Ortasında bir köye, Pirinççi Köyü'ne götüreceğiz şimdi sizleri. O köyde yaşayan Kenan Satıcı, namı diğer Mandıra filozofuyla tanıştıracağız sizi. Kendisi 6 yıl önce manda ürünlerine üretimine başladı. Şimdi ise yurt dışına açıldı.
Son geçen ay, bir ay önce manda tereyağından yaklaşık 20-25 kilo kadar İran'a, burada bir iş adamımız İran'a kendi özel uçağıyla gönderdi. Almanya, Yugoslavya bölgesinde de alan müşterimiz var.
İstanbul'da yeşilliğin ortasında bir köy Pirinççi Köyü. Bu köy manda ve manda üretimiyle meşhur. Ancak bu üretimi ilk başlatan 6 yıl önce bir girişimci oldu.
Sosyoloji mezunu olduğum için de genelde daha önceki tanıyan kişiler mandıra filozofu olarak adlandırıyor. Hayvancılığa başladığımızdan sonra lakabımız bu.
Yola çıktığında elinde sadece 4 tane ineği vardı. O kadar işler büyüdü ki her şey yolunda gitti ki şu anda 250 adet mandası bulunuyor.
Bulunduğu yere her gelen süt ürünlerini sorunca o da ailesiyle manda ürünleri üretmeye başladı. Yoğurdundan kaymağına, tereyağından sütüne her şey tamamen organik ve el yapımı.
Manda arı ürünleri yani bal, polen, manda sütü, manda yoğurdu, mandadan yapılan özel dondurmamız var. Artı manda kaymağı, manda tereyağı var.
Hal böyle olunca da mandıra filozofu siparişlere yetişemiyor.
Günlük 40 kilo manda yoğurdu yapılıyor. Hem yoğurt yapılıyor hem de günlük 2 kilo 3 kilo arası manda kaymağı yapılıyor. O da zaten öğlen 2-3 gibi bitiyor. Yaklaşık son bir yıldır randevuyla çalışıyoruz.
Sipariş verenler arasında kimler yok ki?
Haftalık olarak eski bakanlarımızdan Fatma Betül Hanım'ın dahil tereyağısını verdiğimiz oluyordu. Göktürk Kemerburgaz'dan, ünlülerimizden, sporcularımızdan birçok müşterimiz var.
Üstelik sadece yurt içinden değil, yurt dışından da oldukça fazla sipariş var. Pandemi sürecinde ise siparişler daha da arttı.
Talep şu pandemi sürecinde özellikle manda ürünleri kalsiyum, potasyum bakımından çok yüksek olduğu için daha da fazla talep görüyor.